Merhaba arkadaşlar, Hisse Forum'dan hepinize iyi günler dilerim. Uzun süredir video çekmiyordum. Yeni bir gelişme olduğu için hem de sizlere bir selam vermek için bu videoyu çekmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde hesabımda bulunan e, CELHA isimli hisse bir bedelli sermaye artırımına gitmiş. Çelik Halat ve Tel isminde. Bununla ilgili bir sürü S M S geldi vesaire. Sonradan ben çok da benimle alakalı olmadığı için ciddiye almadım. Daha sonra da Midas benim adıma şöyle bir mesaj gönderdi. Merhaba, hesabında bulunan CELHA Rüçhan kuponları bedelli sermaye artırımının son günü olan sekiz Şubat'ta hak kaybına uğramaman adına nakit bakiyenin eksiye düşürülerek CELHA hisse senedine dönüştürülmüştür. Bu işlem sonucunda hesabındaki nakit bakiye yetersiz olduğundan eksi bakiye oluşmuştur. Oluşan bu eksi bakiyenin iki işlem günü içinde hisse satışı gerçekleştirerek ya da para yatırma işlemi yapılarak kapatılması gerekir diyor. Hesabıma baktığım zaman altmış bir T L'lik bir e, hareket orada oluşmuş. Şuradan şöyle profilden işlem geçmişine baktığımız zaman burada gördüğünüz gibi Celha'ya sermaye yatırımı katılımına altmış bir T L'lik bir katılım e, gerçekleştirilmiş bir T L'den. Ben de şimdi bu parayı e, banka hesabımdan göndereceğim. Yani bedelli sermaye arttırımına demek ki biz katılmasak bile Midas bizim adımıza e, faydalı bir işlem olduğu için galiba karar verip katılıyor. Biz de e, dolayısıyla katılmış olduk. Tam olarak olayın özü ve içeriği hakkında net bir bilgim olmasa da e, Midas sayesinde bedelli sermaye arttırımına katılmış olduk. İyi günler dilerim.